Öncelikle herkese merhabalar arkadaşlar. Programlama Dersleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü yapacağımız örneğimiz arkadaşlar, yapacağınız bir çalışmanıza nasıl adres bilgilerini girebilirsiniz. Bunu örneğini yapacağız arkadaşlar. İsterseniz aşama aşama örneğimize başlayalım arkadaşlar. İlk paragraf bilgilerimizi giriyoruz arkadaşlar. Ardından adres bilgilerinin nasıl tanımlandığını, nasıl girildiğini anlatacağım arkadaşlar. İlk paragraf cümlem arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşama aşama giriyorum. Cümleden hemen sonra ardından adres bilgilerinin nasıl girildiğini, nasıl tanımlandığını kullanılan fonksiyonu da anlatacağım. Nasıl olduğunu da anlatacağım arkadaşlar. Şimdi adres kısmına geldik. Arkadaşlar İngilizce tanımlamasını kullanıp alt kısmına bilgilerinizi girebiliyorsunuz. Alt kısmına girmesinin sebebi arkadaşlar bilgilerinizin düzgün bir şekilde görülmesi, yani aşama aşama görülmesi. Bazı örnek sitelerde görmüşsünüzdür. İşte telefon numarası giren oluyor, adres, e-mail giren oluyor. O şekilde alt alta girdikleri için bilgileri daha düzenli oluyor arkadaşlar. Birazdan adresi girip arkadaşlar örneğimizi sonlandırıp ardından nasıl çalıştığını size anlatacağım arkadaşlar. Örneğimizi kaydediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar, dosya adını kaydederken hiçbir şekilde Türkçe ifade, Türkçe karakter kullanmayın. Çünkü tanımlaması ve programlama dili İngilizce olduğu için Türkçe karakteri hiçbir şekilde tanımayacak ve örneğiniz düzgün bir şekilde çalıştırmayacaktır. Onun için Türkçe karakter kullanmayın arkadaşlar hiçbir şekilde. Yazacağınız dosya adında. Hypertext Markup vesaire yani .html olacak arkadaşlar. Dosyada yine söylediğim gibi Türkçe karakter kullanmazsanız örneğiniz düzgün bir şekilde çalışacaktır arkadaşlar. Google Chrome'da çalıştırdığımız gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi written by John Doe, visit use at example.com bu şekilde alt alta adres satırlarını girmiş olduk arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünkü örneğimiz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.